Merhaba arkadaşlar. Bugün Türkiye'nin en çok tanınan savunma sanatları eğitmenlerinden birisi olan Nehar Eren'le birlikteyiz. Nehar Hocam merhaba.
Merhabalar, nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Nehar Hocam bugün Bursa'da bizlere eğitmen semineri ve tüm her seviye açık olan seminer verecek. Ondan önce kendisiyle bazı konuları konuşmak istedik. Nehar Hocam, önce kısaca kendinizden bahseder misiniz? Zaten sizi herkes tanıyor aslında ama illaki tanımayan birkaç kişi çıkar. <laughs> O yüzden kısaca kendinizden bahseder misiniz?
İlk önce bu nazik davetiniz için çok teşekkür ediyorum. Uzak Doğu sporlarında çalışıyorum yıllardır. Bu sektörde herhalde bir 20 yıldan fazla zamanım geçmiştir. Judo ile başladım. İşte sonra karateye benzer birkaç stil çalıştım. Aikidocu arkadaşlarımla çalıştım. İşte capoeira yaptım. Birçok stil denedim. Boks dersi aldım, kickboks dersi aldım ama en çok uzun vadeli yaptığım Emin Hoca ile çalıştım. Wing Chun derslerini çalıştım. Şu anda Wing Chun'da herhalde Türkiye'deki sayılı ustalardan biri sayılabilirim. Hani bu tabii bu sonsuz bir yol. Hani bu ustalık bir belge ama sonuçta hala bu eğitimlerin devam ediyor. Aynı zamanda Filipin boksu diye geçen eskrima çalışıyorum. Kimisi bunu Kali diye de bilir, kimisi Arnis diye de bilir. Aktif olarak da başka antrenmanlar yapıyorum açıkçası şu anda da. Ama esas hani uzman olduğunuz konu ne dediğiniz zaman wing chun ve Eskrima'da tanıdığımı söyleyebilirim. Başka yıllardır ders veriyorum. Birçok iş adamına kişisel eğitmenlik yapıyorum hala.
Kaç yıl oldu hocam Wing Chun derslerine başlayalı? Öğrenci olarak yani ne zaman başladınız?
Tahminen 98'de başladım diye hatırlıyorum. Yanılıyor olabilirim. O zamanlar Ümit Mamotoğlu vardı. Tabii bak şimdi kimse hatırlamaz Ümit Hocam ama buradan selamlarımı iletiyorum. Onun sayesinde buradayız yani. Emin Boztepe'yle çalıştığımdan beri, sistemin başından beri neredeyse buradan bir daha tekrardan aldım. Türkiye'deki herhalde ilk 5 teknikerden benim EBMAS'ta galiba. Artık beni geçen var. Hatta geçen seminerde geçtiler bizi.
Siz fark kapatırsınız ya, sıkıntı yok. <laughs>
Şu anda da zaten İstanbul'da aktif olarak şey yapıyorum. Çağdaş Hocam var. Agun International Security Solutions. Onunla beraber çalışmaktayız. Ankara'da temsilciliğini yapmaya çalışıyorum. Yakın koruma işlerimiz devam ediyor. Sağ olsun Çağdaş Hocam önemli biri olduğu zaman her zaman beni davet ediyor. O konuda biraz torpilliyim açıkçası.
Peki yakın koruma işine nasıl girdiniz hocam? Dövüş sanatları tabii ki bağlantılı bir sektör. Ama bir yandan da aslında çok farklı bir sektör. Buna girişiniz nasıl oldu?
Şöyle, Çağdaş Hocam bana zaman demişti ki ben böyle bir şirket kurmayı düşünüyorum. Bu konuda düşüncem var mı falan. Beni biraz yönlendirdi. Çok uzun zamandır çalışıyor. Çok eski bir uzak doğu sporcusuydur kendisi. 40 yıl, 35 yıldır karate yapıyor yanılmıyorsam. Şimdi kickboksta galiba 6. danını falan aldı.
Birkaç şirket araştırdık ilk başta. Uluslararası şirketlerden eğitim aldım. İşte International Bodyguard Association vardı, onunla çalıştım. Sonra ESA ile çalıştık, European Security Association'la. Sonra zaman geçtikçe şunu fark ettik. Esasında evet belli bir eğitim temelinden çıkıyor ama Çağdaş Hoca'nın kadar veya benim kadar bir deneyimleri açıkça söyleyeyim bu sektörde yoktu. Çağdaş Hoca dedi ki o zaman bunu şöyle yapalım, biz kendi belgemizi verelim. Bu sefer Çağdaş Hoca'dan ders almaya başladım. Şu anda Agun Security'nin birçok belgesini tamamladım. İşte aklıma geliyor, işte Combine Carabine diye geçiyor. Birkaç silah aynı anda kullanmak. İşte Combat Medic diye geçiyor. Çatışma anında medikal uygulama çalışması yapmak. İşte düşük seviyede hızlı yakın koruma amaçlı araba kullanmak gibi eğitimlerden geçtim. Bodyguard birinci level'ı bitirdim. Bodyguard ikinci level'ı bitirdim. Aynı zamanda aktif sahada da deneyim sağlamamı sağladı Çağdaş Hoca sağ olsun.
Peki hocam bunlar yani Türkiye'de mi veriliyor bu eğitimler?
Şöyle, Türkiye'de de verilenleri var ama ben Polonya, Ukrayna'da ve şu anda bir daha Ukrayna planımız var şu anda birçok eğitime katıldım. Ankara'da Emniyet'le beraber eğitime katılmışlığım da var zamanında VIP için. Bu devam eden bir ekol, hani bunu bittim, yaptım falan diye bir şey de yok açıkçası söyleyeyim. Mesela bana orada Çağdaş Hoca liderlik ettiği için bu noktaya ulaştım. Ve şu anda yavaş yavaş bunu bütün Türkiye'de yayıyoruz. Hatta bence nasıl Emin Hoca bütün dünyaya Wing Chun'u yaymaya çalışıyor, Çağdaş Hoca'nın da bodyguardlık yeni bir ekol yaratacağını düşünüyorum.
Çok iyi. Peki kimleri korudunuz hocam?
Şöyle, ben korudum denmez. Ben bana verilen ekiple çalıştım her zaman. Çünkü sonuçta işi ben almadım. Her zaman Agun Security aldı. EBMAS'ta olduğu gibi ben şimdi Türkiye'de tanınan bir hocayım ama Emin Hoca'nın altında çalışıyorum. Orada da Çağdaş Hoca'nın altında çalışıyorum. Rihanna'nın ekibinde çalışma şansım oldu. İşte Hugh Jackman'ın ekibinde çalışma şansım oldu yanılmıyorsam. Sami Yusuf'un VIP'sini yaptım. Iron Maiden'la çalıştım. Şimdi aklıma Massive Attack'le çalıştım. Hemen böyle aklıma gelen şu anda hani bizim şirket zaten bu konuda Türkiye'de çok tanınan bir şirket. Yani bunu bir hafif bir siteye girip bakın zaten görürsünüz. Hani bizim CV'miz, hani yazamadığımız da çok büyük bir uzun bir CV var. İş adamlarıyla ilgili ve yurt dışındaki politik çevreyle ilgili. Onda da Çağdaş Hoca'ya danışın açıkçası söyleyeyim. Burada verip kendimi yakmayayım. Ama şirket sayesinde gerçekten Türkiye'de tanışamayacağım birçok işte çalışma şansını yakaladım.
Bu çok büyük bir avantaj olmuş. Yani sizin için çok iyi bir referans aslında. Demek ki diğerlerini görüyorlar ve size güveniyorlar. Aynı şekilde devam ediyor. Peki bunun eğitimini veriyor musunuz?
Biz Agun Security olarak veriyoruz. Şu anda Polonya'da ve Ukrayna'da okullarımız, eğitimlerimiz var. Belli gruplarla gidiyoruz. Bir de aynı zamanda tabii şu anda ismini vermek istemediğim tanınan Türkiye'nin iş adamlarının yakın korumalı ekiplerini de eğitiyoruz. Onları Ukrayna'ya götürüyoruz. Bazı eğitimlerden geçip Türkiye'ye geri getiriyoruz. Yurt dışı tercih etme şeyimiz tabii ki oradaki koşulların bizim için daha rahat hale gelmiş olması. Biraz da daha bireysel antrenman yapabiliyor olmamızı sağlıyor. Bunun dışında sivil belli kişilere, mesela referans aldığımız kişilere de self defense üstüne eğitim verip aynı zamanda silah kullanma eğitimi veriyoruz şirket olarak.
Çok güzel. Yani güvenliği konuştuk. Tabii esas merak edilen konuya gelelim. Wing Chun.
Tabii Wing Chun'la alakalı birçok stil var, birçok branş var. Wing Chun'un tabii en çok klasik şu soru vardır. Yani Wing Chun en iyi dövüş sanatı Wing Chun mu? En iyi dövüş sanatı boks mu? En iyi dövüş sanatı kickbox mu? Bununla alakalı çok fazla tabii şeyler anlatılabilir ama biz en iyisi demeyelim ama neden biz Wing Chun'u tercih ettik? Siz neden Wing Chun'u tercih ettiniz? Diğerlerinde olan, olmayan ne var da Wing Chun'da? Wing Chun artısı, eksisi, herkes artısını konuşuyor. Hiç eksimiz yok mu? Aslında ben bu konuda da sizden bazı yorumlar bekliyorum.
Tamam, şöyle başlayayım. Yani ben şimdi çok komik ama lisedeyken judo ile başladım. Neden bilmiyorum. Bu tamamen saçma bir fantezi. Dedim ki ben bir tane uzak doğu sporunu dünya standartı nasıl taşırım diye bakmaya başladım. Çünkü kimle görüşsem işte bu dünya standartı nasıl yapıyor, böyle yapılmıyor, daha büyük salonlarda yapılıyor, şöyle yapılıyor, böyle yapılıyor. Herkesin de bir destek vardı arkasında. Dedim ki ben bir sporda acaba böyle bir noktaya ulaşabilir miyim? Son zamanla lisede okuduğum bir kitap vardı, Joe Hyams'ın Zen ve Savaş Sanatları diye. Orada Wing Chun'u duydum. Bayağı da bir araştırdım eğitmenlerini. Bayağı da bir eğitmenle çalıştım dünya ve Türkiye çapında. Yani kime sorsanız benim hocam olmuştur. Yani herkes böyle işte biz Nehar Hoca'nın hocasıyızdır ama yani benim belki 50'ye yakın hocam da olmuştur. Çok sevdiklerim de var aralarında. Kapamadığım, anlayamadığım veya anlaşamadığım hocalarım da oldu.
Halen devam eden hangi eğitmenleriniz var hocam?
Emin Hoca'yla hala devam ediyoruz hiçbir zaman da. Bizim zaten artık kişisel bir arkadaşlığımız da var. Hani Emin Hoca'nın sisteminde bulunmasam bile arkadaşlığımızın biteceğini hiç düşünmüyorum. Artık bu bizim kaç yılımız oldu? Beraber sizde bir 10-15 yılımız var. Emin Hoca'yla 20 yıla yaklaştık zaten. Yani bizim öyle bir hiçbir zaman bir sorunumuz olacağını düşünmüyorum. Wing Chun'u seçme sebebim şuydu. Şimdi birincisi dünyada en iyi uzak doğu sporu hangisidir sorusu çok böyle genel bir sorudur. Herhangi bir en iyi uzak doğu sporu yoktur. Bunu baştan söyleyeyim. Olsa hepimiz de biz toplanıp onu yaparız.
Yani en iyi şu desek herkes onu yapardı. Değil mi?
O kadar basit. Yani hani işte ring için en iyisi hangisi, sokak için en iyisi hangisi ya da bulunduğu koşullara yönelik en iyisi hangisi dediğinde çok farklı cevaplar çıkıyor.
Ya hocam ben şöyle de bir değerlendiriyorum. Soruyu bence şöyle düzeltmek lazım aslında. Ben öğrencilere de biraz sesleniyorum. Yani ben 60 yaşındayım. Şu ilde, şu ilçede oturuyorum. 50 kiloyum. Hangi branş yapabilirim? Yani soruyu biraz daha özel almak lazım. Yani mesela dünyanın en iyi savunma sanatı A olsun. Ama sizin yaşadığınız bölgede A yok. Yani.
Ya ben hep şunu diyorum. O bölgedeki en tanınmış, en iyi hoca kimse ona gidin. Ya da en çok sevdiğiniz spor neyse onu yapın. Yani uyduruyorum, ring için dünyanın en iyi sporu BJJ'dir. Neden? Kafeste yere düşmek zorundasınız. Kafeste yer dövüşü çok iyi olan, güreşi çok iyi olan her zaman kazanacaktır. Siz abi yer dövüşü sevmiyorsanız BJJ sizin için dünyanın en iyi sporu değildir.
Bunun tam tersi, uyduruyorum sokakta BJJ çok uygulanmayacak bir stilde olabilir. Sokakta nadiren yere düşülür. Genelde kalabalık kavgasıyla karşılaşılır. Birileri yere düştüğünüzde farklı bir zeminle karşılaşırsınız. Ama bu şu demek değildir ki BJJ hiçbir işinize yaramaz. BJJ yapmayın, şunu yapmayın. Tam tersi, bu sokakta self defense stilleri daha çok uygulanır. Uyduruyorum. Ama bunun iyi bir eğitmeniyle karşılaşmadınız, gitmeyin. Bu kadar basit. BJJ çok güzel bir spordur. Ama iyi bir BJJ hocasına karşılaşmadınız, sakın BJJ yapmayın yani. Eklem manipülasyonu yapılıyor sonuçta. Ben judo ile başladım. Çok sevdiğim bir spordur judo. Judo ile ilgili çok güzel anılarım da vardır. Ama hep şunu demişimdir ben judo ile ilgili. Partneriniz acemi bir partnerse sizi sakatlama olasılığı tahmininizin çok üstündedir. İyi bir partner ve iyi bir hocayla judo, BJJ, Brezilya Jiu-Jitsu kesinlikle yapılmalıdır. Ama iyi bir partner, iyi bir hocayla. Wing Chun için benim başlama sebebim şuydu. Bir, kitapta okuduklarım çok etkilemişti beni. İki, Emin Hoca'yı ben daha ders almadığım zamanlar bile takip ediyordum. Antrenman kapasitesini görüyordum. Çok hoşuma gidiyordu. Estetik anlamda bana bir şeyler verdiğini düşünüyorum. Ve o zamanlar ringe çıkamıyorduk. Ve benim şu an işte master'ım devam ediyordu. Bir yandan doktora yapmaya çalışıyordum. Yani hem ringe çıkayım hem master doktora yapayım falan, bu çok olası bir olasılık değildi. Bundan tercih ettim ama şu anda yavaş yavaş şeyle görüşüyoruz şu anda. İnşallah federasyonla da görüşüyoruz. Türkiye'de ilk defa Wing Chun maçları yapılacak inşallah. Ve Türkiye'de Wing Chun maçlarına çıkıp milli sporcu olma olasılığımız oluşacak. Yani gaza gelip ben bile girmeyi düşünüyorum açıkçası.
Veteranda yarışırız hocam.
Evet, veteranlarda da olsa bir yerde yarışmaya çalışacağız ve alttan milli sporcu yetiştirme olasılığımız olacak.
<laughs>
Biliyorsunuz federasyonumuz kuruldu ve Türkiye Wing Chun artık bir şekilde <laughs> oradan da alkışlar. Evet, biliyorsunuz federasyonumuz kuruldu. Artık Türkiye Spor Bakanlığı'na bağlı bir Wing Chun federasyonumuz var. İnşallah da çok daha iyi yerlere gideceğiz diye düşünüyorum. Başka düşünüyorum. İlk sorunuz dünyanın en iyi sporu ne diye döneyim. Tamamen fiziksel yapınız, eğitmenin kapasitesi, ulaşabilirlik ve uygulama amacına göre çok fazla değişen bir cevaptır. Wing Chun'u tercih etme sebebim bir, hoşuma gidiyor olması, estetik oluyor olması. Tabii ki belli anlamda da uzak doğu sporlarının içindeki sertliği ve yumuşaklığı içinde bulundurmasıydı. Bu fazla konuşulmayan bir şeydir ama uzak doğu sporlarında bir daire gibi düşüneceksiniz bunu. Bu dairenin her tarafından bir parça alabilirsiniz. Yani kimisi bunu işte yumuşaklık tarafını alır, esneklik tarafını alır. Kimisi bunun form tarafını, nefes tarafını alır. Kimisi bunun agresif tarafını alır. Bu taoizmde bahsedilen bu denge felsefesi esasında bunu içerir. Yani hem içinde siyahlığı, sertliği hem de beyazı, yumuşaklığı içerir. Bunları bayağı kapsayan bir spordu esasında. Biraz farklı yansıtılıyor. Yani hani sadece sokak dövüşü içindir, ringlerde yer almaz, işte sokağa dışında hiçbir yerde uygulanmaz gibi. Bu sizin bakış açınızla ilgili. Ben bundan çok daha fazla geniş bir Kapasitesi olduğunu düşünüyorum Wing Chun'un. Bundan tercih ettim. Ama şimdi şöyle anlaşılacak, diğer sporlarda yok mu? Tabii ki var. Ben bunu yakındım. Emin Hoca ile karşılaşma şansına sahip oldum. Ve düzenli olarak dünyaca ünlü bir hocayla çalışabildiğim için çok memnunum.
Aslında benim tercih etme sebeplerinden bir tanesi de buydu hocam. Yani hatta ortak diyebilirim. Yani gerçekten dünya çapında bir ustayla çalışmak ve benim için en iyisi olan buydu. O yüzden ben bunu tercih ettim. Yoksa dünyanın en iyi dövüş sanatlarını araştırıp Wing Chun'u tercih etmedim. Benim için en iyi olan, ben hani derler ya kanım ısındı. <laughs> Yani böyle bir şey bence de.
Şöyle bir şey de var. Şimdi Türkiye'de bunu daha tam oturtamadılar ama insanlar şöyle bakıyor. Şimdi bütün sporları inceliyorlar. Bir potada belirleyip diyor ki işte en iyisi şudur, en iyisi bu yapılmalıdır. Şimdi dünyada biraz daha farklı noktada ilerliyor. Adam ilk başta şu soruyu soruyor. Uyduruyorum. Şimdi biz geçen hafta Mike Passenieri'yi Türkiye'de Ankara'ya getirdik. Çok büyük bir şans bizim için. Amsterdam'da çok ünlüdür Mike's Gym'in sahibi kendisi. Bir şekilde bindir rica, bir şekilde bir organizasyonumuzu yaptık. Kendi salonumuzu Özgür Hoca ile beraber Türkiye'ye getirdik. Mike'ın salonuna gidiyorsun, ilk şu soruyu soruyor. Amatörde mi antrenman yapıyorsun, profesyonelde mi antrenman yapıyorsun? Elit sporcu musun, değil misin? Ondan sonra antrenman kapasitesi belirleniyor. Şimdi bunlar farklı potalardaki insanlar. Her spor, her potadaki insanı kapsamak zorunda da değildir. Şimdi ben uyduruyorum, Mike Tyson'a bakıyorsun, inanılmaz bir antrenman kapasitesi var. Boks muhteşem bir spor, çok eğlenceli, çok primitif 3-4 tane teknik ve çok inanılmaz dövüşü var. Süper ama herkes Mike Tyson değil. 50 kiloluk bir kadın çok profesyonel değilse adamın tekine yumruk attığında elini kırma olasılığına sahip. Şimdi bu potaların iyi belirlenip nerede olunduğu belirlenmesi lazım. Sen elit sporcu antrenmanı yapmak istiyorsun. Sen profesyonelce dövüşüp bundan para mı kazanacaksın? Senin hedefin sadece sağlıklı bir antrenman tipi mi oluşturmak? Benim elimdeki materyal kadın mı, erkek mi, sokağa yönelik mi çalışıyor ve silah kullanacak mı? Bunlar uzak doğu sporlarının savaşsal geçmişinden gelen şeyler. Şimdi tabii biz nasıl bakıyoruz? Açıyorum televizyonu. Aa çok güzel. Kafeste Ahmet dövüşüyor. Çok iyi dövüşüyor. Hadi hepimiz kafes dövüşüne gidelim. Ben açıkça söyleyeyim. Ben yıllardır spor yapıyorum. Kafes dövüşü antrenmanını şu anda bu yaşta çıkartabilir miyim? Çok tartışmalı bir konu. Elit sporcu antrenmanı, ben hep diyorum bunu. Profesyonel ve elit sporcu antrenmanı kişisel bir yetenektir. Herkes bu kapasiteye çıkamayabilir. Ha şunu yapabilirsin. Sulandırırsın. Dersin ki ben bu antrenmanı bu seviyede yapacağım. O noktada şu soruyu sorarım ben o zaman. Arkadaş sen aynı antrenmanı mı yapıyorsun? Yapmıyorsun. Şimdi elinizdeki kapasiteye göre hareket etmenizi tavsiye ederim. İki, elit sporcu antrenmanı da herkes veremez. Yani keşke 1000 tane çok iyi elit sporcu antrenman verecek hoca olsa Türkiye'de de hep beraber dünya standartı antrenman yapabilsek. Ya ben yıllardır bu sektördeyim. Daha hani kas lifleri nasıl çalışır? Ya işte miyozin nedir? Yok beslenme nasıl olmalıdır? Sportif beslenmeyle bir diyetisyene dayanan, hani danışan kimseyi görmedim. Yani o yüzden bu sektörde şuna bakın. Siz kendinizi nasıl geliştirebilirsiniz? Sektörün eksiklikleri var. Para yok. Yani benim bodybuilder arkadaşım var. Türkiye şampiyonluğuna en son hardline protein tozu hediye ediyordu.
Yani bir kutu protein tozu ediyor adam Türkiye şampiyonu. Yani o noktada farklı yerlerdeyiz. Şimdi adam MMA şampiyonu oluyor, maça çıkıyor. O maçta 70 milyon dolarlık maç. En son McGregor Mayweather'da ne kadar dövüştü? Yani oradaki kazanılan para Türkiye'deki herhalde hiçbir sporcunun kazanmadı.
Yani gecelik bütçe 1 milyarı aştı.
Yani 1 milyar dolarlık bir bütçeden bahsediyoruz orada. Şimdi aynı potada kendimizi koyamamamız lazım. Siz etrafınıza bakın, şehirlerinize bakın. İyi eğitmenler var mı? Size tavsiyem yabancı dil konuşmasını bilen ve yabancı makale okuyabilen eğitmenle gitmeniz ki bu çok zor bulunan bir şeydir. Bunu yapamıyorsa eğitmen kendiniz bunu çözmeye çalışın.
Yani aslında şunu demek istiyorsunuz. Antrenörlüğünün yanında da akademik bir altyapıya uzandıran değil mi? Ya kendisi yapmasa bile en azından destek alan.
Ya mesela biz EBMAS'ta şey yapmaya çalışıyoruz. Emin Hoca bütün seviyeleri en azından seviyelendirirken yazmaya başladı. Yani diyor ki şu seviyede bu vardır, bu seviyede bu vardır. En azından bir kendi kontrol mekanizması olması lazım. İleride yeni görüşüyoruz şimdi inşallah. Antrenman programlarında bazı değişiklikler yapacağız. Ekstra bazı dersler koyacağız ki sistemin kapasitesini, kalitesini yükseltelim. Yani ne yazık ki şey söyleyemiyorum. Türkiye'de daha sporun çok düşük seviyelerindeyiz. Daha parasal anlamda yatırım yapılması lazım. Daha da yolumuz olacak ama biz elimizden gelen mücadeleyi veriyoruz yani bu şekilde.
Az önceki konuya ben kısaca bahsetmek istiyorum. Çok etkilenmiştim ben bunda. Yani bir kere hani beyaz kuşakla siyah kuşak aynı antrenmanı yapmıyor bizde. Aslında çok güzel bir seviye, level sınıflarımız var ve seviye belirleme yapılan bir çalışma programı var. Yani aslında bir merdiven var ve bu merdivene birlikte çıkıyorsunuz. Eğitmeninizle beraber çıkıyorsunuz. Ve güzel tarafı da şu, alt merdivenleri hiçbir zaman unutmuyorsunuz. Yani bunu takip etmek zorundasınız ve birbirinin üzerine gelen bir basamak aslında.
Üstüne koyuyoruz, evet. Bu uzak doğu sporların biliyorsun taarruzunda geliyor. Yani her şey beyaz başlar. Kuşak sistematiği de böyle başlar. Gitgide deneyim arttıkça koyulaşmaya başlar. Sonra deneyim arttığında siyah kuşak olursunuz. Bu siyah kuşak bir son noktası değildir esasında. Başlangıç noktasıdır. Siyah kuşağı yıkamaya başlarsınız. O siyah kuşak yıkandıkça beyaz kuşağa doğru gitmeye başlar. Hatta ben şey hatırlıyorum, arkadaşlarım zamanında benim siyah kuşaklarını sık sık yıkarlardı ki daha açık renkli olsun. Bu sistemi tamamladığınızda taoizmdeki dengedeki şey deniyorsunuz. Bu yin ve yang'in felsefesinde. Bunun temeli buradan geliyor. Mesela bizim o yüzden eşofmanlarımızın altı siyah, üstü beyaz.
Ustamız da bu arada tekrar beyaz giymeye başladı.
Evet, evet. Emin Hoca da artık yavaş yavaş kendisini böyle bir beyaz giyme noktasına getirdi. En son seminerinde beyaz gördüm. Bizim şu anda dünyada 15-20'den fazla 5 teknikerimiz oluştu. 5 tekniker bizde hani bilmiyorsanız kendi adınıza bir sistem kuracak kadar konuya hakimsiniz demek. Bu ancak bir master tarafından kendi öğrencisine verecek bir sistem. 5PG diye geçiyor bazı sistemlerde. Practitioner Grade diye geçiyor. Uygulamacı seviyesi. Emin Hoca şu anda artık yavaş yavaş 5 DG'lerin çoğunu tamamladı. 20'den fazla 5 BG'miz var şu an dünyada. Bizim 600'den fazla okulumuz var dünyada. Ve beyaz giymeye başladı. Bu artık kendi ustalık zamanının geldiği ve bizlere doğru yol açacağının göstergesi açıkçası. Bundan çok memnunuz da biz. İnşallah hayatımız boyunca Emin Hoca'ya devam etmeyi düşünüyoruz. Bu böyle güzel bir şey esasında. Belki ilk defa benim beyaz giyen bir ustam olmaya başladı yıllar sonra. Bu ileride inşallah biz de bunu yapabileceğiz ki çok zor bir şeydir. O hani bizden çok onun gurur duyacağı, çok hoşuna gidecek bir şeydir diye düşünüyorum.
Aslında hocam gerçekten çıtamız çok yüksek. Yani ustanızın Emin Boztepe olması <laughs> gerçekten şartları çok zorluyor. Ama bu da bizim ufkumuzu açıyor, vizyonumuzu açıyor. Gerçekten çok önemli bir konu. Evet, sonuç olarak hocam, son olarak belgesele gelelim. Bu TRT belgesel, savunma sanatları belgeseli nereden çıktı, nasıl aklınıza geldi? Türkiye'de tutmaz dendi ama bakıyoruz bugün işte bir olaya karşılaştık. Gittiğimiz yemek yediğimiz yerde bile herkes Nehar Hoca diyor ki işte hocam takip ediyoruz, çok iyi değil mi? Çok güzel diyor. Gerçekten çok faydalı oldu ve savunma sanatlarına da aslında bir merak uyandırdı.
Şimdi şöyle, bu açıkçası bana şöyle geldi. Bir yapım şirketi dedi ki bizim böyle bir düşüncemiz var. Bununla ilgili ne düşünebiliriz? Biz yavaş yavaş konuyu olgunlaştırdık. TRT belgeselde görüştük. Sağ olsunlar yönetim olarak da onayladılar. Deneme çekimlerimizi yaptık. 2 ya da 3 tane deneme çekimi yaptık. Bir tane pilot bölüm çektik. Ondan sonra onayımızı aldık. Zor bir yoldu açıkçası. Hatta böyle çok komik, hani para almadığım bölümler var falan, böyle neye gittiğimizi bilmeden gitmişliğimiz de var. Bunu şundan dolayı yaptım açıkçası. Ben Türkiye'deki ilk uzak doğu sporları belgeselini çekmek istiyordum. Ve bunu dünya standardına yapmak istiyordum. Çünkü bütün etrafta baktıklarım dünya standartının altında kalıyordu. Yola çıktığım şirket de bu konuda çok deneyimli bir şirketti. Yani hani tabii ki uzak doğu sporları deneyimleri yoktu. Başka belgeseller çekmişlerdi. 10 bölüm yaptık. İkinci sezonumuz olacaktı ama artık ikinci sezonumuzu başka bir eğitmenle devam edecekler sanıyorum. Ama ben kendim açıkça söyleyeyim, şeyi yaparken de hep kafamda şu vardı. Hep bunu konuştuk. Arkadaşlar şiddeti çekmeyelim. Hani amacımız böyle bir film şiddeti olsun değil. Türkiye'deki uzak doğu sporlarının yayılmasını bekleyelim. Daha yayılmasını sağlayalım. Hatta bunun için ben mesela kendi bildiğim stilleri sona sakladım. Dedim ki daha farklı stilleri yayalım. Ben zaten Wing Chun'u tanıtıyorum Türkiye'ye. Emin Hoca'yla tanıtıyoruz. İşte birçok organizasyonda 70 kaç 40'tan 50'den fazla eğitmenimiz var bizim Türkiye'de. Yani Wing Chun'u sonra yapsak da olur. Biz abi bilinmeyen stilleri yayalım. İnsanlar savunma sanatlarının sadece dövüş olmadığını görsün. Maçlarda mesela çok şiddet attığı zaman dedim ki arkadaşlar şiddeti yapmayalım. Biraz daha uygun olsun. Biz dünyadaki uzak doğu sporlarının yayılmasını istiyoruz. Türkiye'deki uzak doğu sporlarının büyümesini istiyoruz. Dünya standartına gelmesini istiyoruz. Hedefimiz sadece dövüşmek olsaydı çok daha sert antrenman yapacağımız dövüşçü amaçlı bir belgesel çekerdik. Ringi o amaçla çıkardık. Antrenmanımızı yapıp dövüşmek için çıkardık. Bizim hedefimiz o değildi. O kültürleri görelim. Uzak doğu sporlarının nereden geldiğini görelim. Mesela belki dikkat ettiğimizi bilmiyorum. En son Bagatur diye bir belgesel çektik Bulgaristan'da.
Bagatur'un Türkçesi Bahadır demek. Türkiye'deki hep bana sorulan bir sorudur. Türkiye'de uzak doğu sporları var mı? Türk savaş sanatlarının gerçeği atası Bagatur'dur mesela. Atlı okçulukla tanınırız biz. Özel kılıçlarımız vardır, Türklerin özel yaptığı kılıçlar. Bunun üstüne bir belgesel çektik. Türkiye'de çekmemekteki amacımız da Bulgaristan'da olması.
Hocam sizi bir de üniversitelerde görüyoruz. Üniversitede ne yapıyorsunuz? Niye gidiyorsunuz orada? <laughs> Ne işiniz var orada?
Tamam, okey. Şöyle, ben şöyle bir plan yaptım bu sene. Bu belgesel işi bittikten sonra dedim ki Türkiye'deki üniversitelere birçok topluluk beni davet ediyordu zaten. Önceden de gidiyordum. İlk ODTÜ'yle başladı bu iş. Tesadüfen planlamamı yaparken. Biraz da iyi oldu deneyim anlamında. Çünkü tek başıma değil, 2-3 kişi beraber çıktık. Ben Türkiye'de değişik üniversitelerde dolaşıp hatta şu anda Samsun Çarşamba Belediyesi çağırıyor yanılmıyorsam. Nevşehir Üniversitesi'nde yapmıştım önceden, bir de davet ettiler. Samsun'a davet ettiler. Eskişehir'i bekliyorum şu anda. Hacettepe'den davet attım galiba.
Bursa Uludağ'da yaptık zaten.
Bursa Uludağ, biraz önce Bursa Uludağ'dan geldik doğru esasında. <laughs> Şöyle bir fikrimiz var. Sunum yapıyorum. Genelde de şundan ilerliyor sunum. Esasında nasıl başarılı olduğum değil, neler yapıp başarısız olduğum şeyleri anlatıyorum. Uzak doğu sporlarına nasıl başladığımı, hayatımdaki hatalarımı, şu anda bulunduğum noktaya neye geldiğimi, belgeselle ilgili soruyor, anılarımı soruyor falan. Onlardan konuşuyoruz. Esasında bir anlamda motivasyon konuşması oluyor. Yani bana bu mentorluğu yapmadıkları için birçok şeyi ben deneyimleyerek, duvara çarparak gördüm. O mentorluğu yapmaya çalışıyorum. Hatta o sunumlardan tanıştığım öğrencilere ileride yardımcı olmaya çalışıyorum. Sorularını ileride de davet ediyorum, kullanmaya, nasıl cevaplamaya çalışıyorum. Böyle bir sistemle başladı. Ücret de almıyorum bunun için açıkçası. Hatta birçok yerde davet ettikleri zaman baktım mali güçleri yoksa kendim cebimden ödüyorum yolculuğumu. Ama çok eğlenceli bir hale geldi. Yavaş yavaş böyle birçok şeyde bulunuyorum. Zaten bizim birçok okulda, hani şeyde okulumuz vardı. Bu da birbirini desteklemeye başladı. Hatta şeyi tercih ederim açıkçası söyleyeyim. Hani daha da uzaklara gitmek istiyorum. Şu anda Urfa ile görüşüyoruz mesela. Gaziantep'le görüşüyoruz. Daha kimsenin gitmediği yerlere de gitmek istiyorum.
Evet hocam, peki Bursa. Bursa hakkında biraz bahsedin. Nasıl görüyorsunuz bizi? <laughs> Yani diğer illeri geziyorsunuz, dünyayı gezdiniz. Işık var mı hocam bizde? <laughs>
Şöyle, ben dünyanın çok anormal yerlerine gittiğim için tabii ki Bursa <laughs> çok daha kaliteli bir yer. Bursa'ya galiba ben 4-5 kere geldim önceden, değil mi? Son zamanlarda daha sık gelmeye başladım. Çok beğeniyorum. Bu da Muhammed Hoca'nın okulları zaten bayağı bir okulumuz oluştu sanıyorum. İnşallah düzenli seminere de gelmeye çalışacağım. Bu sefer böyle biraz daha öğrencilerle self defense yönelik, böyle sokağa yönelik bir antrenman yapalım dedik. Ama ne zaman davet ederseniz gelirim. Şimdi Eskişehir'de benim çok daha sık sık gittiğim okullar var. Samsun'da var. Gaziantep'te var. Şimdi Urfa'yla görüşüyoruz, kontak halindeyiz. Ankara'da zaten bulunuyorum devamlı. İstanbul'a çok gitmiyorum. Emin Hoca orada yaşadığı için bana ihtiyaç yok. Yavaş yavaş ama inşallah bu sene daha sık gelmeyi düşünüyorum bu sene.
Çok teşekkür ederiz hocam röportaj için. Bir sonraki röportajımızda büyük ustamız gelecek. Emin Boztepe ile birlikte olacağız. Görüşmek üzere.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun hocam.